Günden güne artan vaka sayıları çok kritik bir sınırı daha aştı. otuz binin üstüne çıktı. Aralık ayının ortasına dönen bu korkutucu tablo artık hastanelere de yansımaya başladı. Türk Yoğun Bakım Derneği'ne göre bazı illerde yoğun bakım yataklarının tamamı doldu.
Çok yüksek riskli illere baktığımızda yoğun bakımlarda doluluk oranı yüzde seksen beş oranında, hatta bazı kurumlarda tam dolu olduğunda söyleyebiliriz.
Hastanelerde tabii ki bir yoğunluk var. Bu ölüm sayıları da artıyor farkındaysanız.
Vaka sayısı otuz bin sınırını aştı. Salgının hız kazanmasıyla hastaneler de dolmaya başladı. Son koronavirüs tablosunda yoğun bakımların doluluk oranı yüzde altmış beş olarak gösteriliyor ama Türk Yoğun Bakım Derneği'ne göre çoğu ilde yüzde seksen beşi buldu. Hatta bazılarında yüzde yüze ulaştı.
Tablo Türkiye ortalamasını verdiği için daha düşük bir rakam olduğunu görüyoruz. Ancak sadece yüksek, hatta sadece çok yüksek riskli iller verilse yoğun bakım doluluk oranlarının benim belirttiğim gibi yüzde seksen seksen beşler civarında olduğunu çok rahatlıkla görebiliriz.
on beş Aralık'ta hafta sonu yasakları vardı. İller arası seyahat izne bağlıydı. Kafe, restoranlar ve okullar kapalıydı. Dolayısıyla hareketli nüfusun hareketliliğinde bir yüzde yirmi otuzluk azalma olmasına rağmen biz otuz binleri görüyorduk.
Vaka sayısı en son on beş Aralık'ta otuz binin üstündeydi. O dönem seksen bir ilde hafta sonunun tamamında sokağa çıkma yasağı uygulanıyordu. Restoranlar müşterilere kapalı, eğitimse uzaktandı. Aradan aylar geçti, tablo aynı korkutucu seviyeye ulaştı. Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Esin Şenol'a göre kapanma uygulanmadan tablonun tersine dönmesi çok zor.
Etkin ve tam bir kapanma gerekiyor. Bizdeki e, uygulanan aşının toplumda hızlı bir etki oluşturmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bir yirmi sekiz günden söz edilebilir.
Aşılama hızı düşük, bağışıklık sağlanmadıkça da önce vaka sayıları ardından da ağır hasta ve vefat sayıları yükseliyor. Son yirmi dört saatte yüz elli bir hasta daha yaşamını yitirdi. Türk Yoğun Bakım Derneği ikinci Başkanı Profesör Doktor Mehmet Uyar, ağır hastaların yaşlarının da önceki dönemlere göre düştüğünü açıkladı.
Bu son dönemde genç erişkin yaş grubuna doğru vakaların indiğini görüyoruz. E, hastalık artık onları da içine aldı ve e, pozitiflik oranı hastalarda arttı. E, klinik seyir daha uzun ve daha ağır seyrediyor.
Bizim daha önceki yatışlarımızın yüzde elliden fazlası hep altmış beş yaş üstü olurdu. Kırılgan gruptu. Şimdi yirmi altmış yaş arası grupta bir artış var.
Bu tedbirlerin e, arttırılması gerekiyor. Yani aşılanma programına destek olunması için e, tedbirlerin mutlaka daha sıkılaştırılması gerekiyor.
Gözler pazartesi günü kabine toplantısından yeni bir karar çıkıp çıkmayacağında. Tribünlerse uzun süredir boştu. Türkiye Futbol Federasyonu otuz Mart'ta oynanacak Türkiye-Letonya maçına yüzde on beş kapasiteyle seyirci alınacağını açıkladı.
Son haftada yüzde elli bir artış var vaka sayısında. beş gün içinde biz yeni bir zirve göreceğiz.